Çok spekülasyon çıkarılmaya çalışılıyor. Zaten bir sonraki haberimizde kimin neyi nasıl çarpıtmaya çalıştığını sizlere anlatmaya uğraşacak haberimiz. Ama öncelikle Silvan'a asker ve polisin ortak düzenledikleri operasyona giren kameramanımız Orhan Şener ve de muhabirimiz Sercan Bilgi'nin izlenimlerini aktarma vaktidir diyelim efendim.
Silvan'daki sokağa çıkma yasağında onuncu gün geride kaldı. Silah sesleri ise günlerdir hiç susmadı. İlçeye yuvalanan teröristlerin temizlenmesi için başlatılan dev operasyon devam ediyor. Teröristlerin sızmasını önlemek için de ilçenin dört bir yanında zırhlı araçlar konuşlu. A T V A Haber ekibi günlerdir sıcak çatışmaların yaşandığı Tekel Mahallesi'ne girdi. Terör örgütünün kendisine adeta üs yaptığı mahalle savaş alanından farksızdı.
Sokağa çıkma yasağının devam ettiği Tekel, Mescit ve Konak mahalleleri güvenlik açısından oldukça riskli. Ulaşım ise zırhlı araçlarla sağlanıyor. Şu anda Silvan Yatılı Bölge Okulu'nun tam önündeyiz. Örgüt mensupları burayı ele geçirmiş ve bir karargah olarak kullanıyorlardı ve tüm lojistik desteklerini buradan sağlıyorlardı ve güvenlik güçleri kapıları kırarak bölgeyi örgüt mensuplarından temizledi. Örgüt mensuplarının elinde bulunduğu işte bu okulda en çok göze çarpan işte bu mazgallar. Özellikle örgüt mensupları bir odadan diğer bir odaya geçebilmek için işte bu mazgalları kullandı. Silvan'daki operasyonu emniyet güçleriyle Türk Silahlı Kuvvetleri'ne ait özel birlikler müştereken yürütüyor ve operasyon bölgesinin birçok yerinde jandarma özel harekat timlerini görmek mümkün. Şu anda Tekel Mahallesi'nin en sıcak noktalarından bir yerindeyiz ve şu anda güvenlik güçleri bölgedeki operasyonlarına devam ediyor ve şu anda güvenlik önlemleri alınıyor.
Solda bir endek var bak. Solda bir endek var.
Bölge iki gün öncesine kadar örgüt mensuplarının kontrolündeydi ancak artık Tekel, Mescit ve Konak mahallelerinde güvenlik güçleri dolaşıyor. Örgüt mensupları tarafından ele geçirilmiş ve bir süre olarak kullanılmış evlerin sadece bir tanesindeyiz. Şu anda güvenlik güçleri var odada. Evet, ekranlara gelecek şimdi de. Örgüt mensupları özellikle güvenlik güçlerine ateş açabilmek için duvarlara mazgal yaptıkları, deldikleri ve işte bu mazgallardan güvenlik güçlerine ateş açtıkları belirtiliyor.
Evet, şu anda e, örgüt mensuplarının mevzi olarak kullandığı bir başka evin bahçesinde. Şimdi de eve giriyoruz. Yine az önce ekranlara gelmiş olduğu gibi bu mazgalları, bu delikleri evlerin hemen hemen her yerinde görmek mümkün. Yine örgüt mensupları evdeki eşyaları kullanarak burayı bir mevziye çevirmiş durumda.
Tekel Mahallesi kısmen sakindi ama yasağın sürdüğü diğer mahallelerde çatışmalar gece boyunca da aralıksız devam etti.
Birkaç ay önceye dönelim. Cizre'de de yine terör odaklarının yuvalandığı yerlere askerin, polisin operasyonları vardı ve sanki orada güvenlik güçleri sivil halka eziyet ediyormuş gibi görüntüler yayınlanıyordu. O görüntüler, fotoğraflarsa Türkiye'den değildi. Her biri tek tek ortaya çıktı. Nereden kaynaklandığı, nerede çekildiği de belirtildi. Ama aynı taktik bu kez Silvan için uygulanıyor. Gazze'de, Irak'ta, Suriye'de çekilmiş fotoğraflar sanki Diyarbakır'da, Silvan'da çekilmiş gibi gösterilip bir kamuoyu oluşturulmaya çalışılıyor. Bu oyunu bozmak lazım.
Terör sevicileri Gazze'de çekilmiş fotoğrafı Silvan'da çekilmiş gibi gösterdi. Paralel yapıya hizmet eden yayın organları da H D P'nin yaygarasına destek verdi. Diyarbakır'ın Silvan ilçesinde on gündür teröristlere yönelik operasyon gerçekleştiriliyor. Sokağa çıkma yasağının sürdüğü Silvan'da P K K'lı teröristler toplumsal olaylara müdahale aracına saldırdı. Polis memuru Arif Demir şehit oldu. Teröristler üç mahallede tuzakladıkları üç el yapımı bombayı patlattı. Bombalar nedeniyle beş yaşındaki Abdullah Güney, on iki yaşındaki İbrahim Yazkent ve yetmiş beş yaşındaki Ali Eral da yaralandı. İlçede yürütülen temizlik operasyonunun durması için Halkların Demokratik Partisi de yalan kampanyasına başladı.